Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. İn na'fu an taifetin minkum nu'azzib taifeten biennehum kanu mücrimin. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An Abdillah ibn Ömer kâl. Câe raculun ilallahi fekâl. Ya Resulallah, kem a'fu anil khadimi? Fesamete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma kâl. Ya Resulallah, kem a'fu anil khadimi? Fekâle kulle yevmin seb'ine merraten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Saygıdeğer dinleyenler, bugünkü sohbetimizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın din görevlisi ile üç yüz altmış beş gün kitabından sizlerle sohbet edeceğiz. Sohbetimizin konusu affetmek üzerine olacaktır. Yüce Allah yar ve muinimiz olsun. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Mazeret ileri sürmeye kalkmayın. İman ettiğinizi söyledikten sonra inkarcılığınızı açığa vurdunuz. İçinizden bir kısmını affetsek de diğer bir kısmını günahta ısrarcı davranmış oldukları için azaba uğratacağız. Okumuş olduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Abdullah bin Ömer'in radıyallahu anh anlattığına göre bir adam Resulullah'a gelerek hizmetçimi işlediği bir suçtan dolayı kaç kez affedeyim diye sordu. Resulullah sustu. Bunun üzerine adam hizmetçimi işlediği bir suçtan dolayı kaç kez affedeyim diye sordu. Resulullah bu sefer şöyle buyurdu. Her gün yetmiş kere. Tirmizi bir ve Sıla otuz bir, Ebu Davud Edeb yüz yirmi üç yüz yirmi dört. Değerli dinleyenlerimiz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı mübarek gün ve gecelerin değerlendirilmesini tavsiye etmiştir. Tirmizi Savm otuz dokuz. Ancak bu gün ve gecelere ait özel bir namaz veya ibadet şeklinden bahsetmemiştir. Bu bağlamda mübarek gün ve geceleri bağışlanma ve hayatımıza çeki düzen vermek için fırsat anı olarak görmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla müminler kandil gecelerinde hayatlarının gidişatını gözden geçirmeli, hata ve günahları için tevbe etmeli, dua ederek, Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya çalışarak, kaza veya nafile namaz kılarak bu fırsatları değerlendirmelidirler. Kandil gecelerinin gündüzlerinde, yani geceyi takip eden ertesi günde oruç tutmak müstehaptır. Zira Hazreti Peygamber Şaban'ın ortasında, yani Berat gecesinde ibadet ediniz. Gündüz oruç tutunuz. Allah o gece güneşin batmasıyla dünya semasında tecelli eder ve fecir doğana kadar yok mu benden af isteyen onu affedeyim. Yok mu benden rızık isteyen ona rızık vereyim. Yok mu bir musibete uğrayan ona afiyet vereyim. Yok mu isteyen der buyurmuştur. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz şu mübarek günler ve geceler hürmetine Rabbim cümlemizi af ve mağfiret eylesin. Rızasına muvafık ameller işlemeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimizin duasında buyurduğu gibi, Allah'ım rahmetini gerektiren şeyleri, affını, her iyiliği elde etmeyi, her günahtan uzak olmayı dilerim. Affetmediğin hiçbir günah, feraha çıkarmadığın hiçbir tasa, senin rızana uygun olan hiçbir ihtiyacı da karşılamadan bırakma. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Kıymetli dinleyenlerimiz, bugün sizlere Diyanet İşleri Başkanlığımızın din görevlisi ile üç yüz altmış beş gün kitabından affetmek konusunu paylaşmaya çalıştık. Allah hakkı hak bilip hakka tabi, batılı batıl bilip de batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli dinleyenlerim.